Hepinize selam arkadaşlar. Bu birlikte acı yiyeceğiz. Arkadaşlar. Çok acı değil ama ya. Bu cips değil arkadaşlar. Bu. Bu. Şu cips acı arkadaşlar. Yemin ederim bak inanmıyorsunuz. Yemin ederim bu acı. O kadar değil. Hani o Meksikos falan vardı ya, onlardan yiyeceğim. Şimdi yiyorum. Bir sürü açacağım ağzımı. Arkadaşlar sürem yetmeyecek. Görüşürüz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Like atın, yorum yazın. Görüşürüz.